Merhaba, Hafsanur Sunaçkut'tan ile Kerem Bürsin'in aşk hayatı ile ilgili sorulara Kerem Bürsin'in hep arkadaşık, özel hayatım bana kalsın, birileri var olabilir, özel hayatımı çok paylaşmayı sevmiyorum ifadelerini kullanıyordu. Uzun süredir Hafsanur Tutan da yeni bir ilişkiye başladığını. Söylentileriyle dolaşan Kerem Bürsi'nin sonunda açıklamasını verdi. Sosyal medyada Kerem Bürsi'nin Hafsanur sancak tutanla arasındaki bir aşk olduğunu söyledi. Ve çocuklarının olmasını karar vereceklerini söyledi. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız, Hala kanalımıza abone değilsiniz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.